Merhaba sevgili dostlar. Alim, bugün hiç duymadığım bir şey daha öğrendim ben. Soracak mı ne diye? Yıllar önce gençliğimde Afrika'ya safariye gittim. Oradan Çat'a geçtik. Orada bir tane bir hanımefendiyle tanıştım. Birbirimizi de sevmiştik ama bir 15-20 gün kaldım orada. Ondan sonra Ali ben döndüm. Sonra birileri haber gönderdi. Senin bir oğlun var diye. Ya ne oğlu filan derken vay benim oğlum gelmiş.
Vay baba baba.
Benim oğlum gelmiş.
Oğlum.
Benim oğlum gelmiş.
Lan seni özlemişim lan baba. Baba ne yapıyorsun ya, nasılsın?
Oğlum iyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun? Neredesin? Nereden çıktın yavrum sen ya?
Benim nereden çıktığım belli de sen beni nereden çıkardın?
Ya ben işte yani sen anandan oldun demek ki ya.
Sen beni nasıl yaptın dermişim.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun Musa baba ya, nasılsın?
İyiyim oğlum ya, sen niye bugüne kadar demedin evladım ya ben varım diye ya, ben çocuklarıma
Babam, ben senin için tüm Türkiye'ye gezdim.
ben aradın.
Tabii aradım yahu. Dedim ki benim Mustafa babam nerede? Mustafa babam nerede? Şehir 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 gezdim ama en sonunda seni buldum. Hem ben zengin bir babaya sahipmişim. <laughs>
Vay! <laughs> Hakan, Hakan, Harun, Ozan oğlum duyun.
Ben zengin bir babaya sahipmişim. O yüzden mutluyum yani.
Bak bir kardeşiniz daha ama rengi siyah.
Ama bu siyah.
Rengi siyah.
Değil mi abi?
Niye öyle oldu?
İşte sana sormak lazım.
<laughs> Sana sorma.
<laughs> Bana niye soruyorsun Mustafa Baba?
Ben söyleyeyim neden olduğunu.
Söyle.
Şimdi Afrika tabii sıcak olduğu için. Ben de seni orada unutmuşum. Anan da unutmuş seni orada. Tabii güneşte biraz fazla olunca benim oğlum, adını ne koydular senin yavrum?
Biliyorum Mustafa Baba. Amir koymuşlar. Emir koymuşlar işte.
Emir.
Heh, Emir.
Oo, Emiril Müminin.
Aynen öyle Mustafa Baba.
Evet, evet. Benim oğlum hoş geldin, sefalar getirdin oğlum.
Şimdi babam, hoş buldum da sen bir tantuniciymişsin Mustafa Baba.
Evet yavrum.
Bana dedin ki hadi gel oğlum bugün ben seninle bir program çekmek istiyorum dedin.
Evet yavrum.
Bana bugün ne yaptıracaksın Mustafa Baba? Sen onu bana söyle.
Oğlum ben sana bir gün şimdi
Sen bugün var ya Mustafa Baba beni kullan. Etimden sütümden faydalan diyeceğim ama bunu diyemiyorum.
diyeme oğlum, deme oğlumsun ya, sıkıntı olur yani.
<laughs> Ya sen <laughs> sıkıntı yok. Benden faydalan Mustafa Baba.
<laughs> Şimdi oğlum tabii seni de yetiştireceğiz. Sen de tantunici olacaksın.
Tabii.
Afrika'ya şey açacağız, tantunici.
Şube açacağız.
Şube açacağız.
Tamam.
Orada sana yine Uluçay Mustafa babamın yeri diye açacağız sana da Uluçay olarak. Senin soy ismin de Uluçay yavrum zaten.
Ayıpsa. Zaten öyle Mustafa Baba.
Şimdi amirimle böyle bir esprimiz de var bizim. Şakalaşıyor sağ olsun, bana baba diye hitap eder. Ama şimdi Amir Çorumlu diyorlar. Bu Amir niye Çorumlu? Bir anlat bakayım kardeşim.
Şimdi bu Amir niye Çorumlu? Çünkü babası zamanında Çorum'a gitti ve onu Çorum'da unuttu. <laughs> Tıpkı bizim muhabbetimiz gibi abi.
Öyle mi? He, tamam.
Tabii unutmuşlar beni Çorum'da. Ben de öyle Çorumlu oldum.
Çorumlu Amir olduk.
Öyle Mustafa Baba.
Şimdi Amir'in bir özelliği daha var. Amir uçak mühendisiydik değil mi?
Abi benim çok özelliklerim var abi. Evet, uçak mühendisliği.
Amir uçak mühendisi. Türkiye'de okudu. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde okudu.
Kurumu Üniversitesi'nde okuduk. İşte mezun da olduk çok şükür.
Mezun da oldu.
Ama ne oldu?
Ne oldu yavrum?
Okuduk. Mezun olduk. Çok güzel de bir bölüm okuduk ama ne oldu?
Ne olduk?
Tantunici olduk.
Tantunici olduk.
<laughs> Ben şeyden uçtuk, oradan tantuniciye geldik abi.
Vallahi benim oğlum uçak çarptığı için benim oğlum yüksekte dayanamıyor.
<laughs>
Tamam mı? İndi aşağıya. Evet benim oğlum.
Efendim Mustafa babam.
Anlat bakayım yavrum. İçinden ne geliyorsa evladım.
Şimdi benim içimden ne geliyor Mustafa Baba? Ben bu tantuninin nasıl yapıldığını bak gerçekten çok merak ediyorum.
Evet.
Yani hani sırf başka bir şey için değil de gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü eğer ben de bu işi seversem ve beğenirsem belki kendi memleketimde belki bir şube daha yaparız orada.
Oğlum zaten ben...
Afrika, Uluçay, Mustafa
Tabii. Tabii. Babam...
babamın yeri diye.
Evet açacağız oğlum.
Tabii biz dünyaya açılacağız.
Açacağız. Açılalım yavrum. Niye açılmayalım?
Hayırdır yani, neden illa hep Ankara, Ankara, Ankara? Ne Ankara? Tamam, o güzel.
Oğlum ben Ankaralıyım ya işte oradan oluyor ama açılalım tabii.
Tamam işte.
Sen şimdi dünyaya açılacağız.
Açılacağız. Dünyaya abi açılacağız. Aha.
Amir sağ olsun benim yavrum bizi dünyaya açacak.
Ha ama bir şartla açacağız.
Söyle oğlum.
%50, %50'ye ortağız.
Oğlum %51.
Hatta %75 normalde benim olması lazım. Neden benim olması lazım? Çünkü ben çalışıyor olacağım orada. Sen ne yapacaksın burada? <clears throat> Anca yat. Anca yat.
Oğlum komple senin olsun. Feda olsun.
Eyvallah. Bak.
Feda olsun sana evet.
Bak. Bunu sırf videoda diye diye değil.
Kayıt.
Bak bunu gerçekten bunu söyle. O zaman her şey mi bana ait olacak?
Oğlum her şeyi parasıyla puluyla sana feda olsun ya.
Yüzde. Ya ben sana inanmıyorum.
Lan nasıl inanmam?
<laughs> O zaman çakal seni Mustafa baba.
Vallahi tokadı patlatacağım ha.
Sen hayır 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 hayır.
Çakallık yapma. Ha. Ha.
Sen çakallık yapıyorsun. Sırf kameralara oynayacağım diye bana diyorsun ki yoksa paralar senin olsun. Ya Mustafa yalan söyleme abi ya.
Ali biz sözümüzden döndük mü hiç bugüne kadar söz verdik de?
Döndün.
Amire bir salla kafayı görsün.
<laughs> Bak ne diyor?
Heh, heh, bak. Ali'yle <laughs> Yok döndüm demiyor.
Evet diyor işte. Döndük dedin ya öyle yaptı. Evet diyor.
Evet mi dedin Ali? Dönme.
Evet. Hayır bak öyle yapıyor.
Yok dönmeyiz biz sözümüzü.
Döndük döndük döndük.
La kes kısa kes de adamı sinirlendirme be. Artistlik yapma ha.
Ya Mustafa baba şimdi bizim ne yapmamız lazım baba?
<laughs> Oğlum burada tantunini kendin yapacağın kendin. Bak Ali gördün değil mi? Bak nasıl duruldu.
Bak ben şiddetten çok korkuyorum. Ben şiddet hayır diyorum. Neden? Aa bak şimdi başka biri olsa var ya. Ben var ya girişirim de ama sen çok güçlüsün be abi.
Havanın içine sokardım seni de.
Biliyorum abi. Sen abi çok farklı güçlüsün abi ya. Yani sen her konuda abi dört dörtlüksün abi.
Eyvallah kardeşim sağ olasın amirim sen de öylesin kardeşim benim ya.
Biliyorum bunu. Eyvallah, eyvallah Mustafa baba.
Ben seni tanıdığıma çok memnun oldum sevgili kardeşim. Yani ben seni çok seviyorum. Seni kim tanıştırdı benden biliyor musun?
Bak.
Bizim tedarikçi Emrah Çorumlu. O da heh.
O şey olan. <laughs> Ama bak şöyle şimdi abi, tamam mı?
Heh.
Ben de seni tanıdığıma çok memnun oldum ama neden?
Neden?
Sırf zengin olduğundan. <laughs> Yoksa başka bir şey yok. Yok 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 yok.
Başka türlü sevmem seni diyorsun değil mi?
Tamam yoksa abi ben seni niye seveyim abi?
Ali duyuyorum, ben seni niye seviyorum?
<laughs>
Paran var onun için. La para nerede oğlum, hani para nerede?
Ya para vardır abi ya, vardır var.
Lan yok oğlum yok ya.
Ya var ya Musa vardır abi ya. Musa var abi.
Sen biraz...
Hayır bak şimdi abi şöyle. Senin zenginliğin mal zenginliği değil abi.
Eyvallah.
Gönül zenginliği.
Başım üstünesin. Eyvallah.
Anladın mı abi? O çok önemli.
Al. Kesinlikle.
Her zaman abi.
Parayı bulursun, dostu bulamazsın.
Ha.
Arkadaşı bulamazsın.
Bana sor abi, de ki dost mu yoksa şey mi lazım diye.
Paramız.
Para mı abi?
Sordum, sen para <laughs> diyeceksin biliyorum.
Para tabii abi. <laughs> Zaten para diyeceğim abi.
Ali duyuyor musun Ali?
Yani ben ne yapayım abi dostu?
Ali duyuyorsun değil mi?
Abi dost sana ne yapabilir ki? Gezdiremez, tozduramaz. Eğer sen de fakirsen, o da fakirse o zaman dost hiçbir işe yaramaz ki Mustafa babam. Ama şimdi eğer paran varsa dost da bulursun, sevgili de yaparsın, araba da alırsın, her şey yaparsın abi, anlatabiliyor muyum?
Bak ben sana söyleyeyim.
Söyle Mustafa baba.
Benim dostum...
Para.
Hayır canım.
Ha, tamam.
Bak dostu, parayı bulursun, dostu bulamazsın.
<laughs>
Bunu unutma.
Ya abi ne yapayım abi dostu?
Her şey para değil oğlum. Her şey para değil lan.
Lan Allah abi şimdi bak. Tamam neyse dedim.
La para mı istiyorsun sen? Yahya. Kardeşim şu oğlumun hesabına bir para gönder de. Şunu parayla bir döveyim şöyle. Pat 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 bir döveyim.
<laughs> Döv, abi dövme beni, ayıpsın ha Mustafa baba. Bak yeter ki <laughs> tamam yeter.
Parayla döv beni diyorsun ha. Ali bu çocuğun işi gücü para oğlum, para.
Onunla döverim.
İşi gücü para ya.
Mustafa baba ya.
Ne yapacağız böyle Ali?
Mustafa baba ya.
Kazandığımızı Afrika'ya açıyoruz. Orayı da Ali aldı.
Tabi Amir abi ismim ya. Bak şimdi abi sen ne şey diyorsun abi?
Ali ile konuşuyorum ya.
Ali diyor. Ha öyle mi?
Ali ile konuşuyorum tabii canım sen ya.
Ha onunla konuşuyor. Abi ya şimdi bu su mu abi?
He. Söyle. Bu su.
Su. Ha öyle mi? Sadece su.
He. Sade şu.
Peki o ne abi? O yağ galiba.
Bir yağ. O da yağ. Bu da et.
Hı, ama abi yani şimdi yağ biliyorsun yağ çok pahalı olduğu için de yani hani bence sen çok fazla ya şimdi sen niye çok yağ şey yapmıyorsun abi, dökmüyorsun.
Pahalı tabii aynen. Yağ mı? La yağı döküyor mu?
Hep su döküyor.
Oğlum sen gözün görmüyor mu la?
Sen var sen la yok abi hep su döküyorsun.
La işte la işte daha ne yapalım oğlum ya?
Ha ya. Tamam okey.
Allah Allah. Diyor ki ne kadar yağ var dök diyor.
Vallahi Mustafa Baba ben çok acıktım abi.
Hemen oğlum sana hemen sana yok şimdi dur sana şey yaptıracağım.
Bir tanesini alacağım. Yok yok yeter. Yok yeter yeter.
Dur bir dakika oğlum karıştır bakayım. Karıştır şunu da.
Ha bir saniye abi.
Oğlum şundan karıştır şimdi Arnavut şakına çakacağım ha.
Tamam. <laughs> Tamam ben başıma çarptım artık parayı.
Ha karıştır. Dök biraz suyu dök. Biraz su dök şuradan ya. Ya bunu var ya Ali şey yapa yapa döve döve öğreteceğim ben buna ya.
Tamam abi. Dök abi tamam abi. Döktüm abi döktüm. Başka ne yapayım abi?
Az da yağ dök.
Yağ mı dökelim? Tamam.
Oğlum bir ekmek verin, bu ekmeğine neye anca doyar. Bu Çorumlu Amir bunun adı ya.
<laughs>
Karıştır.
Tamam abi.
Şimdi şöyle biraz dursun. Şimdi pof diye bir ses çıkarttıracağız.
Peki abi.
Söyle koçum.
Peki Mustafa abi niye tantuni abi? Yani mesela neden leblebici değil ya da ne bileyim neden başka bir iş değiller? Neden tantuni?
Şimdi şöyle söyleyeyim amirciğim, yavrucuğum. Benim esas mesleğim otokaportacılığı.
Söyle babam. Söyle babam, kurban oldum söyle.
Vay canım benim yavrum.
Eyvallah.
Benim esas mesleğim otokaportacılığı. Bu benim oğlum var ya, senin kardeşin Hakan.
Hı-hı.
Ha, Hakan'ın şeyi bu, tespiti.
Evet Hakan kardeş. Öyle mi?
Tabii canım, buna Hakan şey yaptı. Ekmek nerede? Şuradan bir dök bir amir, bir pof ettir.
Ya ama abi hep su döküyorsun lan sende var ya.
Ya oğlum dök bak, Ali gel, Ali gel, Ali gel, yaklaş yaklaş. He? Tamam.
Ama abi sende var abi, ne yapıyorsun, ne ediyorsun abi, hep su döküyorsun lan yani başka bir cevap demez yok abi.
Vallahi Ali ne yapacağız biz bundan bugün ya?
<laughs> Dövme.
Ben döverim Ali bugün.
Evet abi. Peki mesela sen şu an başka bir iş daha yapmayı düşünüyor musun abi?
Heh. Şimdi amirim bu bizim ikinci şubemiz. Şimdi üçüncü şubeye gidecek inşallah.
Maşallah.
Yaza doğru üçüncü şubemizi açacağız.
Semt falan net mi yoksa daha belli değil mi abi?
Sen belli de şu anda sürpriz yapacağız onu.
Ha sürpriz.
Sürpriz olsun ha. Sürpriz yapacağız onu. Sürprizle gideceğiz. Şimdi oğlum şu ekmeğin, oğlum tamam yani şu ekmeğe ne yapıyordun önce yavrum?
Valla ben acıktım abi, yiyeceğim. Ne yapıyorduk babam?
Şöyle bir yağlıyorduk değil mi yavrum? Bir yağla bakayım.
Şu şekil mi?
Ha şöyle bir bas yavrum üstüne ha. Oh şöyle canın istediği şekilde yap yavrum. Sevgili dostlar görüyorsunuz. Bizim amirde tantuni ustası olan... Vay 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 vay. Oğlum ne yaptın? Ne güzel bir şey yaptın sen bunu.
Sonra abi ne yapıyoruz abi?
Şimdi oğlum şunların işte hangisinden istiyorsan at.
Et daha yok ya abi içinde.
Sade et mi yiyeceksin?
Yok, hem et hem onlardan yiyeceğim.
E oğlum şunları da teker teker at oğlum istediğin kadar.
Hepsine teker teker. Tamam, okey.
Dursun o orada dursun bak şöyle ben sana yardım edeyim. Sana öğreteceğim ben bu işi evladım. Hı. Şunu da şöyle atalım. Tamam.
La, biraz daha fazla ver abi.
At at oğlum istediğin kadar.
Allah Allah.
Al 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 oğlum al yavrum al yavrum al istediğin kadar at. Al al.
Şimdi o zaman ben ne yapayım sonra?
Şey, et al istediğin kadar al yavrum.
Eti alın. Ben abi bol et alırım.
Oğlum istediğin kadar al.
<laughs> Alırım abi, alırım.
Alır mı alır. Bedavayı yakaladı ya hani. Bugün yandık.
Ya tabii abi alırım.
Yandık. Doldur doldur doldur. Doldur oğlum at daha lan evladım at.
Bana da atalım mı abi? Yok tamam yok yeter.
Ya 30 senedir ben oğlumu arıyorum gelmiş de.
La yok yeter yeter abi. Abi yok abi yeter abi. Şimdi tuz atacağım. Hayır hayır bırak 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 abi.
Dur tuz at. Dur sen at.
Bak.
Al oğlum.
Kendi yemeğimi kendim dolduracağım. Kendim ayarlayacağım Mustafa Baba.
Oğlum nasıl istiyorsan öyle at yavrum.
Eyvallah.
Limon da verin arkadaşlar. Hı? Aferin benim oğluma ya.
Dur tuz birazcık azlık oldu sanki. Biraz daha atacağım. Tamam.
Ama istediğin kadar at yavrum. Bir de limon sıkalım ona.
Yeter abi.
Çocuklar limon.
Limonu ben sıkıvereyim.
Abi sık.
Daha istiyor musun? Sıkayım mı?
Yok yeter. Sık sık abi, tamam mı sık?
Bir tane daha sıkayım mı?
Yok yeter yeter.
Yeter mi? Biber atacaksın mı yavrum?
Aa, dur şimdi ne kaldı?
Acı biber falan.
Bundan kaldı mı?
Oğlum ondan attın ya. Bu sefer de çok yeşillikli olur, yiyemezsin tabii.
Allah Allah, öyle mi? Ha, biz onu atmış mıydık zaten?
Attın oğlum işte altta ya, doldurup doldurup atıyorsun.
Ya. Abi görmedim ya.
Alışmışsın sıkıp sıkıp pilav yer gibi.
<laughs> Bir de bundan da alıyoruz birazcık abi.
At at ondan da at. O acı ama biraz.
Öyle mi? Tamam o zaman yeter.
Ha, fazla atma da şey olmasın.
Peki ya bu ne abi?
Onu atma, onu atma.
Niye? Neden atmayayım?
La dur şurada şey var Amir la. Oğlum şurada bizim bir özel bir karışımımız var şöyle. Şuradan hafiften çok az at bunu. Tamam mı? Özel bir karışım bu.
Şu kadar yeter mi?
Tamam he, tamam yeter. O da şöyle şurada dursun. Hı.
Peki ya bu ne abi?
La at ondan da at oğlum işte.
O ne? O ne ki şimdi? O ne?
Ya o da biber.
Ha biber, tamam abi.
At ondan da at.
Atayım ben abi.
Şundan da at yavrum.
Tamam bundan da ama çok atmayayım abi bundan. Azıcık atayım.
Ha tamam.
Tamam yeter değil mi? Başka bir şeye.
Hayır daha başka bir şey benim atacaksın içine. Al Ali şuna bir bak gel. Sermayeyi kediye yükledik oğlum bugün.
Ama var ya çok doldurmuşum var ya Mustafa abi maşallah.
Ah şuna bak bak. Ali bu ne, ne yapacağız biz?
Yani
Biz şuna bak. Al. Al bunu nasıl yiyeceksin oğlum sen ya? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> hayır sen yeme.
<laughs> Dur kağıt ver.
Sen yeme abi. O benim yemeğim.
Kağıt kağıt. Kağıdın içine koyalım.
Sen nerede?
O değil oğlum. Büyük kağıtlar var. Ha o.
Şunlarda.
Hı. Getir.
Var ya. Ben öyle bir acıkmışım ki Mustafa abi.
Vallahi şimdi bak yavrum.
Akıllara zarar.
Ha şimdi şöyle şöyle bir ısır bakayım.
Göreceksin abi.
Ali yaklaş Ali. Ali yaklaş. Şu benim kara bebem bir yesin yemeğini. Oh. Şuna bak. Tabi Afrika'da görmemiş adam. Orada yakalıyormuştu danayı, hindiyi, camışı, bufaloyu.
Mustafa abi.
Yatırıyormuştu. Koparıp bacağını yiyormuştu. Ne yapacak ya?
Mustafa abi.
Ha canım. Durdu Ali. Çocuğun aklı durdu, aklı.
Allah var.
Hı. Söyle canım.
Şu an ben bu tantuniyle aşk yaşıyorum.
Hı. Benden, gerçi biz baba oğlu senden aşağı şey yapmayız.
Şimdi yaşayamayız baba.
Sen de tabi olmaz. Nikah düşmez ikimizde.
Ama abi öyle bir güzel ki abi anlatamam sana. Ben bugün burada var ya 4 ekmek yerim abi.
Diye kardeş. Getirin oğlum şu ekmeği, eti dökün şuraya.
Yok sonra ama yok şu an değil abi yani.
Oğlum burada tezgahta ne yedin yedin.
Yok yavaş yavaş zamanla.
Ondan sonrası yok.
Ha ondan sonra mi?
<laughs> Yok ondan sonra değil mi Ali? Durmadan yemek mi yiyecek?
Ama abi var ya abi öyle bir güzellik yok abi.
Eyvallah kardeşim.
Yemin ederim ben şu anda var ya tek bir kelime söyleyeceğim, bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Sevgili kardeşim benim ya. Ayran da vereyim mi yavrum?
Öyle abi.
Bir ayran alalım arkadaşlar. Ali biz yandık bugün, haberin olsun. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ali gel biraz kopar. Ben sana verir miyim sence? <laughs> Yine ben sana verir miyim Ali? Abi.
Ver oğlum ver. Heh. Şöyle getir ağzını da açalım. Tezgah üstü şu anda Amir kardeşim yemek yiyor.
Ama abim bak sana
Şöyle kardeşim.
Yalan söylemeyeceğim. Ben çok fazla şey yedim ben zamanında da.
Evet.
Ben çok yere gittim ama böyle bir tantuni ben daha yemedim abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Gerçekten bak, her şeyle dört dörtlük olmuş abi.
Güzel olmuş değil mi?
Yok, çok ciddiyim abi.
Eyvallah. Ya işte Emrah, işimizi Emrah diyorum. Emrah, bizim Emrah, tedarikçi Emrah.
Kim hangisi?
Aklımı aldı.
Emrah'ım.
Orada var ya, o da diyor ki, o da Çorumlu.
Ya sen o şerefsizi bırak dermişim abi.
O da tutturmuş diyor ki baba beni de al. Getirdiğin 4 tane domates, 5 tane limon. O da 1 liralık limonu bana 4 liraya satıyor.
<laughs>
Baba beni evlatlık al.
Olur mu abi?
Ali tanımadım da yani bayağı da birçok şey var ya.
Ya.
Evlat var da. Oh maşallah maşallah. Vereyim mi limon daha?
Yeter abi.
Yeter mi? Sen çatla bir yemek yemişsin ya. Et.
Bir et yedim evet.
Ha, o et mi bu et mi?
Bu lan tabii.
Bu değil mi?
Tabii abi bu. Yemin ederim yani biraz fazla acı döktüm sanki abi içine ya. Şu an var ya yanıyorum abi.
Acıyı az at dedim oğlum ben sana. Sen doldurdun acıyı. Ben ne yapayım yani? Yemediysen getir ben yiyeyim. Bu et mi güzel kardeşim, çattaki mi? Doğru söyle.
Tüm samimiyetimle ben sana bunu söylüyorum. Bu et daha güzel oldu abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Vallahi ağzımın suyu akıyor benim de ama ne yapsam? Ya Bekir Usta bir tane de bana verseydiniz oğlum, çeyrek neyi de ben de yeseydim lan. Vallahi çok merhametsizsiniz ya. Da tamam istemiyorum, sizin olsun. Oğlum yavaştan o kadar keyifli yiyorsun ki şunu <laughs> vallahi Ali Bey. Peçete yok mu Ali, ağzımın kenarını bir sileyim ya. <laughs> Nasıl keyifli yiyor görüyorsun değil mi adamı?
Çünkü çok iyi ki yiyorum.
He yavrum. Değil mi?
Çok mükemmel ki yiyorum. Çok güzel ki yiyebiliyorum. Anlatabiliyor muyum? Onlar abi gerçekten çok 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 sağ olasın abi her şey için abi.
Çok teşekkür ederim. Amir, beni konuk olduğun çok teşekkür ediyorum canım.
Beni çok mutlu ettin Mustafa Baba. La yok abi. Yok yok Mustafa.
Nasıl lan lanlı mallı konuşuyorsun?
Ha, pardon pardon.
Hayırdır lan oğlum, ne ayakın öyle lanlı mı?
Pardon baba. Pardon baba pardon pardon.
Ha.
Çok özür dilerim.
Hem baba diyor hem la diyor. Ben anlamadım gitti. Nasıl olacaksa Ali bu iş?
Ben son bir şey söylemek istiyorum.
Söyle kardeşim.
Bugüne kadar yediğiniz tüm tantunileri silin kafanızdan. Unutun. Gerçekten siz Uluçay Tantuni'de daha tantuni yemediyseniz demek ki siz daha tantuni yememişsiniz hayatınızda.
Oo çok.
Yok mu bir alkış abi? Alkış yok mu ya? Ben o kadar çok güzel bir şey dedim.
Hani alkış?
Herkes yok bir beni izliyorsunuz Mustafa abi.
Ya Ali çok iddialı konuştu ama farkındaysın değil mi ya?
Yok abi. Ciddiyim abi.
Öyle mi, ciddi misin?
Ciddi ciddi. Şaka ben.
Hani diğer şimdi öbür tantuni yapan arkadaşlarımız, onlar da çok güzel yapıyordur ya.
Yok, onlar da güzel. Ama bu daha güzel.
Ha yani. Ha eyvallah.
Ha?
Ha bir farkı vardır yani tabii o arkadaşlarımız da çok güzel yapıyordur.
Öyle. Tamam.
Onlar da şey yapmayalım. Değil mi Ali? Onlar da güzel yapıyordur ama Amir çok beğenmiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ali bugün de Amir'i konuk ettik. Ali keselim mi yayını? Çıktık mı yayından? Çıkıyor muyuz? Bay bay yap. Gel bakayım canım.
Ben yemeğime devam. Mustafa abi.
Ay yesin yesin. Hoşça kalın.